Müsaadeniz olursa yazmaya çalıştığım e, şiiri amatörce uzun yıllar yazdım.
Nasıl iki Ha, şuradan kes.
Fakat bunun kitaba dönüşümünü e, Hülya Hanım, Sinan Bey ve editörlüğümü de Bülent Bey'in yapmasından kendilerine çok teşekkür ediyorum. Onların yönlendirmesiyle kitaba sahip oldum. İyi ki varlar, iyi ki tanımışım. Benim şiirlerim genellikle <clears throat> pardon, sevgi ve aşk üzerine. Siyasi şiirlerim de var fakat onları bu kitabın içine sokmadım. Onu ayrı bir kitap olarak çıkartacağım. Bugünkü Türkiye'nin durumuyla ilgili belki onlardan birini okumak gerekirdi ama ben kitabımı tanıtmak amacıyla da buradan bir şiir okumak istedim. Şimdiden affınıza sığınıyorum. Ben yarım yamalak bir şairim. İddiam yok. Zehir de neymiş? Özlemin, özlemini nasıl anlatayım bilemiyorum. Yazıyor, çizer, çiziyor, ifade edemiyorum. Bir kez tutsan ellerimi anlarsın. Yeter bir kez gözlerime bakman. Ellerini tutmadan, gözlerine, gözlerine bakmadan ölürsem eğer, ne olursun bana musallada el ver. Kimseler görmesin, kimseler görmesin senin, senin, senin için hasretinle öldüğümü. Özlemek ne acı şeymiş, belki de hatalarımın bedeli bu hasreti çekmekmiş. Özlemin yanında zehir de neymiş?
Değerli dostlar, Ömer Bedrettin Uşaklı'nın bir şiirinin bir kısmını okuyacağım. Bülent Bey bu şiirin bir hikayesini kısaca anlatsın. Bir de kaymakamdı değil mi efendim?
Kaymakam, evet.
Nedir kaymakama?
Hem o şair yanı o adam, bu Ömer Bedrettin otuz beş, bin dokuz yüz otuz beş bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında burada kaymakamlık yaparken küçük kızının
Zehir de neymiş?
e, yitiriyor. Ölüyor küçük kız. E, duyarlı bir insan, şair bu adam. Ve bu kendisi de kırk iki yaşında ölüyor. Çok genç ölüyor veremden. Ama bin dokuz yüz otuz altıda demek ki kızı otuz beşte ölüyor veya otuz dörtte ölüyor. otuz altıda bu şiiri yazıyor. Bir çeşme başında, hangi çeşme bilmiyorum, çeşmeyle dertleşiyor. Ama ben bu şiiri okurken inanın gözlerim doldu. Bunun benzeri bir şiir daha var. Adamda öylesine bir duyarlılık var ki aman Allah. Şimdi çeşmemle baş...
Çeşmemle baş başa, ışıklardan korkarak ölen çocuğu gibi, geceleri bekliyor akmak için bu çeşme. Baba, söndür ışığı diyen yavrucağım gibi, ruhuma sesleniyor derin derin bu çeşme. Parlayan yıldızları görmeden akan çeşmem, o mavi gözler gibi görmeden bakan çeşmem. Menenjitli bir çocuk odası sanki başım, kemik penceresinde gecelerden örtüler, buralardan uçuyor ümidim birer birer. Bu meçhul karanlıktan dökülüyor gözyaşım. O altın saçlı yavru ölü mü, sağ mı bilmem. Onun sesine benzer ses ver bana çeşmem. Küçücük kovasını suyunla doldurmadan sonbahar, yaprakları rüzgara savurmadan, su verdiğim bahçede bir baharcık durmadan, Nasıl gitti babasız bilmediği bir yere, nasıl gitti o yavru karıştı ölülere. Rahmetle anıyoruz. Evet, Ömer Bedrettin Uşaklı Edremit Kaymakamlığı yapmış. Burhan Bey, ben sizi almak istiyorum. Sonra çok az kaldı. En son Oktay'ı alacağım. Oktay, herhalde seni sonlara alıyorum. Bir de ödül alacağım orada. Evet.
Merhaba dostlar. bin dokuz yüz elli altı Zonguldak doğumluyum. Bir maden işçisinin çocuğu, iki abim de madende çalışmış. İşçi bir aileden geliyorum. Ben kendim de işçiyim. Hem beyin işçisi hem beden işçisi. iki bin on birde yılında Edremit Körfezi'ne gelip yerleştim. Küçükkuyu'ya yerleştim. Ee, burada e, edindiğim toplumcu bir derginin olmadığını gördüğümde böyle bir dergi e, kurma girişiminde bulundum.
Şu gökkuşağı.
iki bin on üç yılında, iki bin, pardon, iki bin on dört yılının e, bir Eylül günü, Dünya Barış Günü'nde derginin kuruluşu, kuruluşudur. on bir yıldır yayın hayatındayız. Toplumcu bir dergiyiz. E, ismimiz gibi e, farklılıklarla bir aradayız. Yani, e, hem siyasal anlamda hem de derginin içindeki karma konular anlamında, ama çizgimiz toplumcu biz. Edremit Körfezi bölgesinde e, burada yaşamış, e, vefat etmiş e, toplumcu şairlerimizin, yazarlarımızın anma etkinliklerini düzenledik bu on bir yıllık süre içerisinde. E, bunlardan başında e, Sabahattin Ali, e, Burhaniye'de Fakir Baykurt, e, Edremit'te Belediye Meclis Salonu'nda Mustafa Seyit Sütüven, Mehmet Başaran, Küçükkuyu'da Ahmet Uysal.
Mustafa Seyit. Mustafa Seyit.
Ahmet Uysal'ı iki defa e, andık. Hem dergiye kapak olarak çıkardık, hem de e, Küçükkuyu Belediyesi'nde katkılarıyla iki bin on sekiz yılında bir anma etkinliği yaptık. Dönemin yaşadığı, o kendi yaşadığı dönemdeki şair, yazar arkadaşlarını da davet ederek, onları da Küçükkuyu'dan bir gece ağırlayarak yaptık. İkinci senesinde iki bin on dokuz yılında e, tekrar e, ağırlama e, ve program çalışmaları yaparken bir e, <coughs> seçki kitabı çıkaralım dedik. Daha önce bir seçki kitabı çıkarmıştık. Seçki bir diye, Gökkuşağı diye. Bu ikinci seçki kitabımızda Ahmet Uysal'ın anısına şiir topladık, e, duyuru yaptık ve gelen şiirlerden bir seçki hazırladık. Ve böyle bir e, şiir kitabında o anma etkinliğinde e, hem imzayı açtık hem de gelenlere tanıttık.
Sütüven'le ilgili e, biraz önce Bülent Hocam e, cümleyi kurarken e, bilemiyorum tam e, cümle biraz eksik kaldı.
Hı hı.
Edremit'te yapılan etkinlik Gökkuşağı Dergisi'ne aittir, belediye ait değildir.
Evet, evet.
Ama e, tabii ki içerisinde e, Kültür Müdürümüz Cumhur Bey'in büyük katkıları var.
Yo, yo, onu kastetmedim. O ilk yaptığımız, kitap çıktıktan sonra yapılan o.
E, kitap çıktıktan sonra e, kitap fuarında yapıldı. Bir etkinlik yapıldı. O Yazarlar Sendikası'na ve Edremit Belediyesi'nin e, ortaklaşa yapmışız.
Hı.
Kitapla ilgili eleştirilen yanımız var.
Aynen.
Kitap eksik kalmıştır. E, Bülent Bey'in orada bir herhangi bir kusur falan yok. E, iyi niyetinden, samimiyetinden ve iyi niyetinden suistimal, suistimal edildi.
Onu ben anlatayım mı parantez içerisinde?
Buyurun kendisi. Çünkü söylemesi gerekiyor. Cümlemi bitireyim de.
Çok öne-, çok önemli. Şöyle.
Cümlemi bitireyim de ondan sonra arkadaşlar. Bakın bir şey yapıyorsak, bizden önce birileri yapmışsa onu anmak zorundayız. Ben Sütüven etkinliği e, yaparken bizden önce Edremit Körfezi'nde bir başkaları bu etkinliği yaptı. Yani o Sütüven Şelalesi'nin önünde Mahmut Hoca yaptı.
Hı hı.
E, ona değindik. İkinci defa biz yaptık diye ifade ettik. Buyur.
Şimdi Sütüven kitabını hazırla. İlk etkinliğimizi Burhan Gökkuşağı Burhan Bey'le beraber yaptık. Dolu dolu oldu. Hatta Cumhur'da Kü-, Kültür Müdürüydü.
Evet, kültür müdürü.
Salonda yaptık. Dediğim gibi az önce kızı geldi, oğlu geldi. Tanıyanlar geldi o dönemden. Akrabalarından bir kısmı geldi. Bu ikinci kez kitabın aş-, hazırlık aşamasında sendikayla birlikte, Yazarlar Sendikası'yla bu ilk etkinliğinin, yani Gökkuşağı Burhan Bey'in çektiği fotoğraflar, o etkinliğin yazıları, ne bileyim, e, anıları hazır hale getirdim. Sütüven kitabına, yani çıkacak kitaba koydum. Ee, bekliyordum ki kitap basıldığında, ama zaten basım aşamasında bizim yayıncıyla da bayağı sürtüm, sürtüşmemiz oldu. Sendikayla kapıştı. Burhan Bey'e cephe almış durumdaydı. Hiç olmayacak bir şey yaptı. O ilk, yani ikinci etkinliğin, Gökkuşağı'nın yaptığı etkinlikte çekilen fotoğrafları, yazıları, o bölümü tamamen yok saymış. Kitap çıktı. Hani bu dedim ya, hani burası? Ya sen, ben utandım. Şöyle, sen yayıncısın. Kavga da etsen, patırtı da koparsan yine o evrakları, yani o dosyaya, o bölümü oraya koyman gerekir. Sonunda ben de ilişkimi kestim ama kitap öyle, o bölümü ölü çıktı. Burhan Bey'in anlatmak istediği bu. Yani benim anlamadığım şu. Ya edebiyat başlı başına giden bir damardır. Sen bir bireysin. Elindeki dokümanları oraya koyman gerek. Tarih süreklilik arz ediyor. Dediği gibi Mahmut Ceylan'ın yaptığı bir etkinlik var Sütüven'e dair. İkincisini Gökkuşağı yapıyor. Üçüncü de biz onlardan faydalanmamız gerek ki dosya öyle oluştu. Nereden baksak bir on sayfa öyle harcadı gitti. Harcayan da Gökhan. Bizim Gökhan.
Öyle.
İkinci bir şey daha yaşadım ondan önce. E, ifade etmek zorundayım. Dediğim gibi bizden önce birileri bir şeyler, efendim, bizden önce birileri bir şeyler yapıyorsa e, tadını bozma değil, bakın bunlar e, şudur.
Hocam şiire geçelim mi? Burhan hocam şiire geçelim mi? Çok tadımızı bozmayalım lütfen. Rica ediyorum sizden. Bozmayalım lütfen hocam.
Bizden önce birileri bir şeyler yapmışsa o insanları anmak gerekiyor.
Şiirimizi okuyalım.
Eğer biz o konuyla ilgili bir şeyler ifade ediyorsak, söylüyorsak. Şimdi ikinci bir şey e, söyleyeyim. Edremit'i adım adım gezdirdik ama bizden önce birileri de gezdirdi. Onları da ifade etmek gerekiyor. Sinan Bey'le yapmış olduğum etkinliklerde. Şimdi şiir konusuna geçersek, iki tane size şiir okumak istiyorum. Biri Ahmet Uysal'dan. Yapayalnız Güz Otları. Yapayalnız güz otlarını düşündürüyor bana. Küçükkuyu pazar yerinde yazması kaz ayağı motifli köylü kadınlar. Keçi tütü kokusu tütüyor denize açılan sokakları. Eteklerinde Truya rüzgarlarıyla. İniyor köylerden Ayvacık Türkmenleri. Gel de büyüsüne kapılma ayazma sabahlarının. Bir yandan midilli sokuluyor İda'nın koynuna, bir yandan yapayalnız güz otları. İkinci bir şey Nazım Hikmet'ten. Yalnız Nazım Hikmet şeyini, şiir okumadan önce dostlar, şairler yazarlar, eserleriyle yaşarlar. Şairlerin yazarlara e, öldü demek biraz şairlere yazarlara haksızlık derim. Çünkü onlar e, eserleriyle toplumda varlar. Nazım Hikmet'i şöyle diyorum. üç Haziran bin dokuz yüz Nazım Hikmet kitabında. üç Haziran bin dokuz yüz altmış üç Nazım Hikmet'in aramızdan bedenen ayrıldığı gündür. Ancak o hep güzel günler göreceğiz çocuklar diyerek güzel günlerin yaşandığı bir dünya kurma özlemiyle koşun kurşun eritmeye çağırıyorum deyişiyle Kerem gibi yana yana kavrulanların omuz başında, kavgada onlarla birlikte. Şiirine geçersen, pardon, bir arkadaşlar özür dilerim ama başka yanlış bir yere işaretlemişim.
Başka bir şey yok.
Ee, ama madem burayı şey yapmışım, burayı okuyayım. Vasiyet.
Yoldaşlar, nasip olmazsa görmek o günü, ölürsem kurtuluştan önce yani, alıp götürün Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni. Hasan Bey'in vurduğu Irgat Osman yattım bir yanımda ve çavdarların altında, dibinde toprağa çocuklayıp kırkı çıkmadan ölen Şehit Ayşe öbür yanımda. Traktörlerle türküler geçsin alt başından mezarlığın. Seher aydınlığında taze insan, yanık benzin kokusu, tarlalar ortamalı, kanallarda su, ne kuraklık, ne jandarma korkusu. Biz bu türküleri elbette işitecek, işitecek değiliz. Toprağın altında yatar upuzun. Çürür karadallar gibi ölüler. Toprağın altında sağır, kör, dilsiz. Ama bu türküleri söylemişim ben. Daha onlar düzülmeden. Duymuşum yanık benzin kokusunu. Traktörlerin resmi bile çizilmeden. Benim sessiz komşulara gelince, Şehit Ayşe ile Irgat Osman çektiler büyük hasreti sağlıklarında. Belki de farkında bile olmadan. Yoldaşlar, ölürsem o günden önce, yani öyle gibi de görünüyor. Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni. Ve de uyarına gelirse, tepemde bir de çınar olursa, taş maş da istemem hani. bin dokuz yüz elli üç yılında Nazım Hikmet bu şiiri yazmış. Teşekkür ederim.
Değerli dostlar, sevgili Burhan Bey'e çok teşekkürler sunuyoruz. Artık toparlıyoruz. Bir Bahar Hanım şiirini okuyacaktı. Baha Bey'le. Hemen alıyoruz. Hemen alıyoruz size efendim. Okuyacaksınız.
Benim için mi?
Evet. Evet, siz değil mi varsınız sırada?
Ha tamam. Vallahi bilmiyorum eğer zaman varsa yani.
Ne demek? Ya burada sözümüz var.
<laughs>
Kimse okumadan gitmeyecek.
Yok ben zamanınızı almak istemiyorum.
Soracağım. Yapacak var mı? Tamam. Abi.
Merhabalar Sayın Mimarım.
Tamam.
Nasılsınız efendim?
Hemen toparlayabilirsek. Çok teşekkürler.
Efendim kesinlikle Ural efendim.
Baha Bey soyadınız?
Ural.
Aa, bildiğimiz Baha Bey zaten. O meşhur performansı yapan değil mi?
Estağfurullah yok. Yok efendim. Şimdi efendim e, zamanınızı kesinlikle almak istemiyorum.
Çok teşekkürler. Estağfurullah.
Ben e, elektrik mühendisiyim, emekliyim. E, şiirlerle tanışmak çok kısa bir bahsedeyim. E, şarkılar içerisinde oldu. Yani güftelerle önce şiire başladım. Beni hep güfteler ilgilendirmiştir. Mesela Attila İlhan'ın, hemen geçelim, Cem Karaca'nın seslendirdiği Ben Sana Mecburum adlı. Önce bu şekilde bilgisayarda yazarım, şiirleri okurum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Seni bilmiyor kimseler. Bir şilep sızıyor ıssız, ah ıssız gözlerinden.
Bir şilep sızıyor ıssız, ah ıssız gözlerinden. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem. Adalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, ben sana mecburum, sen yoksun. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun.